Efe Aydınbaş'a seni seviyorum ablacığım ha. Yeni taşındık. Stüdyodaki koltuğu istiyoruz. Hiç eşyamız yok. Hangi üniversite? Efendim? Arel Üniversitesi. Arel Üniversitesi'ne söylüyor. Açlar çocuklar. Çocukların koltuğu yok. Bu koltuğu mu istiyorsunuz? Bir kısmını versek? Verelim mi? Veremiyor muyuz? Vallahi de. Niye? Efendim? Aynısından başka bulamayız. Başka alırız. Tamam, veriyoruz. Koltuğu veriyoruz. Hayırlı olsun. Buyurun.
Buyurun.
Ayşe Özyılmaz'ı alkışlarla. Buyurun. Efendim abi?
Çirkinim bir şeye benzemem, balık etliyim, süzülemem. Biraz da sıyrık diyorlar, niye kapımda ağlıyorlar? Çok çıtırsın, iddialısın, koyduğum yerde kalırsın. Soğuttun, ateşin düştü, enerjin yok, sınıfta kaldı. Bir şey eksik, o da enerji. Yok ki aramızda sinerji. Tutmayınca tutmuyor işte. Seninki yaptı bana alerji. Bir şey eksik, o da enerji. Yok ki aramızda sinerji. Tutmayınca tutmuyor işte. Seninki yaptı bana alerji.
Sıradan olma, canımı sıkma. Günde 40 kere mesaj atma. Biraz da erkek olsana. Koyun gibi bakma sana.
Evet.
Pozitif düşün, rahatlarsın.
Senenin son Beyaz Şov'unun sonuna geldik. Bir sene boyunca hiç usanmadan bıkmadan gecenin bir yarısı bizlerle beraber olduğunuz için herkese ayrı ayrı sahiden de çok teşekkür ederim.
Gider yapma, aptal mısın? Bir nefes al, ona kadar say.
İyi yıllar diliyorum. Allah rahatlık versin.
Daylama sana anlatsın. Bir şey eksik, o da enerji. Yok ki aramızda sinerji. Tutmayınca tutmuyor işte.
Seninki yaptı bana alerji. Bir şey eksik, o da enerji. Yok ki aramızda sinerji. Tutmayınca tutmuyor işte. Seninki yaptı bana alerji. Bir şey eksik, o da enerji. Yok ki aramızda sinerji. Tutmayınca tutmuyor işte. Seninki yaptı bana alerji.